Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine beraberiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir reklam önleyici nasıl kullanılır, nasıl yapılır, nasıl öyle yapılır arkadaşlar onu göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar reklam önleyicide mesela çok reklam gelen siteler vardır. Mesela YouTube gibi bir sitede arkadaşlar. Normalde şurada en başta reklam önleyici olur arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, reklam önleyici kullanıyorum şu anlık. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hadi gelin şimdi ufaktan videoya geçelim. Arkadaşlar yapmanız gereken öncelikle tabii ki de tarayıcınıza reklam önleyicisi açıyorsunuz arkadaşlar. Ne yazıyorsunuz arkadaşlar reklam önleyici olarak? Buraya arkadaşlar Chrome arkadaşlar Chrome mağaza yazıyorsunuz. Chrome web mağazası yazsanız da olur. Evet arkadaşlar Chrome web mağazasını açıyorsunuz arkadaşlar. Bir web sitesi bu aslında. Arkadaşlar açtınız, açtınız. Arkadaşlar burada Chrome'unuza özel her şeyi yükleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar iki gündür falan bir video yüklemiyorum. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Arkadaşlar size burada normalde yapan insanlar buraya direkt size bir reklam önleyicinin adını yazıyorlar. Mesela ne yazdırıyorlar? Adobe Plus. Bunu yazmanıza gerek yok. Reklam önleyici yazsanız da olur. Reklam engelleyici. Yani yazmış bayağı da bir kişi yani. Evet arkadaşlar burada reklam önleyiciler var. Bunu mesela kırk sekiz bin kişi beğenmiş. Bu e, Adobe Plus YouTube için olanı. Ben bunu kullanıyorum hem de. Bir de arkadaşlar bu da Adobe Plus'ın çok güzel bir şey. Adobe Plus çok iyi önlüyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada AdGuard var. Ben dört beş tane kullanmanızı öneririm. Hadi gelin bunu da Chrome'a ekleyelim. O zaman tekle diyorsunuz arkadaşlar burada. Bu arada ben de bunları hep böyle eklemek istiyorum. Ne oldu arkadaşlar? Bu yükleme verdi bir kere. Aynen Chrome'a ekleniyor dedi. Bu hiçbir şekilde bilgisayarınıza bir şey yüklemedi. Hatta bakalım yüklendi mi bilgisayarımıza bir şey. Evet eklendi arkadaşlar. Bakalım bilgisayar, bilgisayarımıza bir şey yüklenmiş mi? Bu arada arkadaşlar kasmalar gözüküyor çünkü Camtasia Recorder'da çok fazla kasıyor bilgisayarım. İndirenlere girmiş mi bakalım bir şey. Bakalım. Bir, bir fotoğraf yok. Bir şey inmemiş. Ben bu fotoğrafı indirmiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Geldi arkadaşlar. Bizi web sitesine attı. Tamam. Buna gerek yok arkadaşlar. Bunu silebiliriz. Kapatabilirsiniz. Artık arkadaşlar diğer uzantılar var. Tamam. Zaten üç dört tane reklam önleyici var arkadaşlar. Zaten bunun baksanız arkadaşlar bunu yirmi sekiz kişi indirmiş. Bunu hiç indirmeyin. Belki de virüs vardır. Adobe Plus çok Yani çok iyi bir şey arkadaşlar. Adobe Plus'ı Adobe Plus'ı yüklemenizi öneririm arkadaşlar. Bu reklam değildir arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Burada arkadaşlar bayağı bir şey var. Adobe Plus Best Ad Blocker. Ee, bunu iki yüz bin kişi indirmiş. Ondan sonra bakın bunu on bir kişi indirmiş. Ondan sonra bu da Twitter'ın arkadaşlar. Bunda bir verimliliği var. Yani arkadaşlar hiç önermiyorum size. Size arkadaşlar ilk gelen bu üçünü öneriyorum. O üçünden başka hiçbir şeye gereğiniz yok. Hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Zaten sadece bu Adobe Plus'ı ekleseniz bile size yeter bu arkadaşlar. Çünkü e, bu hem YouTube engelliyor hem hepsini engelliyor. Bakın bu da Adobe Plus reklam önleyici betası. Beta. Adobe Plus reklam önleyici. Bunlar betalar arkadaşlar. Adamlar yavaş yavaş yaptığı için sunuyorlar hem de. Böyle oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kısa bir video çektim arkadaşlar. Bence yararlı bir video oldu. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin klasiği yapalım şimdi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun. on altı abone olduk ve çok